Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Keplr Wallet kullanarak neler kazanabilirsiniz, nasıl kazanabilirsiniz bunun hakkında bilgi vermiştim daha öncesinde. Eğer izleyen arkadaşlar varsa Kiwi Browser üzerinden Keplr cüzdanı kurmuştuk ve daha sonrasında nasıl e, yapmanız gerektiğiyle alakalı bilgiler vermiştik. İlk videoyu ortasına kadar izleyebilirsiniz. Keplr cüzdanı açmayı bilmeyen arkadaşlar varsa ve içerisine atom göndermeyi bilmeyen arkadaşlar varsa ilk videoyu arkadaşlar yarısına kadar izleseniz yeterli. Yarısından sonrasında Keplr cüzdanı uygulamasını kullanarak ben bu sistemlere dahil olmak istiyorum diyen arkadaşlar varsa Keplr uygulaması üzerinden de yapabilirsiniz ama sadece iki kısmı kullanabiliyorsunuz uygulama üzerinden. Diğer mesela JunoSwap falan var arkadaşlar. Onları uygulama üzerinden kullanamıyorsunuz. Çünkü cüzdanı e, farklı sitelere bağlamanız gerekiyor ve uygulama üzerinden de bağlantı olmuyor. Bilgisini vermiş olalım. Şimdi neydi Keplr cüzdanı? Cosmosis ekosisteminde birçok ağ vardı arkadaşlar. Birçok yeni çıkan projeler vardı ve biz Keplr cüzdanını kullanarak içerisinde atom stake ederek ya, ya da Osmo tokeni stake ederek, Juno tokeni stake ederek çeşitli airdroplardan kazanç elde edebiliyorduk. Tabii ki bu airdroplar şıp diye gelmiyor. Belli bir zaman sonrasında bu airdropların duyurusu vesaire oluyor. Çeşitli gruplar, çeşitli Twitter sayfaları var. Buralardan takip edebilirsiniz. Hatta ben bununla alakalı da özel bir video çekeceğim arkadaşlar. Ama şu anda Keplr cüzdanı uygulamasını nasıl kullanabilirsiniz bununla alakalı bilgiler vermeye çalışıyorum. İlk başta cüzdanı indiriyorsunuz. Daha sonrasında bir cüzdan oluşturuyorsunuz. Tıpkı Trust Wallet cüzdanı oluşturur gibi kelimelerinizi muhakkak ama muhakkak kayıt altına alıyorsunuz. Keplr cüzdanı önemli arkadaşlar. Kaybetmeyin kelimelerinizi. Herhangi bir şekilde kayıp yaşarsanız ya da yanlış bir kelimeyi farklı bir şekilde yazarsanız cüzdana erişiminiz olmaz. Bu yüzden önemli. Keplr cüzdanına giriş yapalım. Evet, cüzdana giriş yaptığınızda bakiyeniz büyük bir ihtimal sizde sıfır görünür. Ben de birazdan gelecek arkadaşlar. İlk başta şuradan başlayacağız. Osmosis kısmından değil, Cosmos Hub. Biliyorsunuz ki ana ağ Cosmos Hub yani atomdu. Buradan neler yapıyoruz, nasıl katılıyoruz? Bunun hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. İlk başta bu cüzdana Cosmos yazıyor. Bakın bu Cosmos'la başlıyor. Cosmos Hub ağında olduğunuza dikkat edin. Buraya atom gönderiyorsunuz. Atom gönderdikten sonra burada atom kitleyerek özellikle Cosmos Hub ya da Osmos kısmında zaten iki tane ağı kullanabiliyorsunuz. Şunları kullanamıyorsunuz. Diğerlerini kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Reagan mesela, Juno, diğerlerini e, kullanamıyorsunuz. Burada iki tanesini kullanabiliyorsunuz. Neyse, buraya atom gönderiyorsunuz. Atom gönderdikten sonra atomu kitleyerek çeşitli validatörler var. Bunlara kitleyerek gelecek airdroplardan hak kazanmaya çalışıyorsunuz. Ne kadar çok atom kitlerseniz, bakın ne kadar çok atom kitlerseniz kazanma şansınız o kadar yüksek. Garanti airdrop kazanmak istiyorum diyen arkadaşlar varsa minimum yirmi yirmi beş adet ya da on adet atom kitlemesi gerekiyor validatörlere arkadaşlar. Bir tane validatöre değil, çeşitli validatörlere kitlediğiniz atomun toplamı yirmi beş yirmi olduğunda e, garanti airdrop kazanabiliyorsunuz. Hatta garanti olsun diye yirmi beş e, atom, yirmi beş Osmo, yirmi beş Juno e, kitleyin diyen çeşitli gruplar var, çeşitli kanallar var. O yüzden e, bizler ne yapıyoruz? Buralara atom kitleyerek, bu validatörlere atom kitleyerek gelecek airdroplardan hak kazanmaya çalışıyoruz. Öncelikle cüzdanımıza atom gönderelim. Cüzdanı kopyalıyorsunuz. Cüzdanı kopyaladıktan sonra hangi borsayı kullanıyorsanız o borsadan atom gönderiyorsunuz. Atom gönderirken cüzdan adresi yeterli, memo yazmanıza gerek yok gönderirken. Ama e, Keplr cüzdanı üzerinden herhangi bir borsaya arkadaşlar send deyip atom gönderirken muhakkak buraya memo adresi yazmak zorundasınız. Keplr cüzdanından gönderirken, ama borsadan gönderirken gerek yok. Cüzdanımızı kopyaladık ve borsadan atom çekeceğiz. Çekme butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Adresinizi yapıştırıyorsunuz. Adresi yapıştırdıktan sonra burada Cosmo yazması lazım. Cosmos yazmıyorsa buradan ağ seçeceksiniz. Bakın farklı bir ağla değil, Cosmos ağıyla gönderiyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Minimum çekimde e, sıfır nokta sıfır bir şeklinde. Buraya memo adresi yazmıyorsunuz. Keplr cüzdanına gönderirken maksimum diyorum. Çekme butonuna tıklıyorum ve çekim işlemimi gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar şimdi atomlarımız geldi gördüğünüz gibi. Atomlar geldikten sonra yapmanız gereken şu: stake butonuna tıklıyorsunuz ve buradan validatör seçiyorsunuz. Validatör seçerken de yüzde yüz olanları seçmiyoruz, yüzde sıfır olanları seçmiyoruz ve borsa validatörlerini, mesela Binance diyor ya, bunları seçmiyorsunuz. Coin, Coinbase diyor, Kraken diyor, bunları arkadaşlar borsa e, olanları hiçbirini seçmiyorsunuz. Tamam. Şimdi seçerken genellikle şunu söylüyorlar. İlk ellisini, ilk yirmi beşini seçmeniz sizin için faydalı diyorlar. Yani ilk yirmi beşte olan validatörleri seçmeniz faydalı diyorlar. Bazıları da yüzde işte ilk ellide olanları, ilk kırkta olanları seçmeniz faydalıdır diyorlar. Faydası şu şekilde. Siz buradan mesela diyelim ki birinciye geldiniz, atom kilitlediniz. Herhangi bir yeni bir proje olduğunda sana diyor ki işte sen buraya kilitlediysen, atom kilitlediysen, örnek veriyorum on tane atom kilitlediysen bu airdrop'tan hak kazanabilirsin diyor. Tabii ki airdrop'lar her gün gelmiyor arkadaşlar ya da her ay gelmiyor. E, belirli zamanları var. Belirli zamanlarında da duyuru geçiyor, geçiliyor. Twitter kanallarını takip edebilirsiniz. Telegram kanalları var. Bununla alakalı e, zaten genel bir video çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi buraya mesela stake butonuna tıklıyorsunuz. Buradan unstake ederken, yani para lazım oldu. Buradan paranızı çekerken yirmi bir gün boyunca paranızı çekemiyorsunuz. Delegate yaptığınızda arkadaşlar undelegate yapıyorsunuz ya. Oradan yirmi bir gün boyunca paranızı çekemiyorsunuz. Şimdi buraya diyelim ki e, atom kilitleyeceğiz. Şunun butonunu da biraz büyüttüm ki göreyim diye. E, şimdi diyelim ki sıfır nokta, örnek veriyorum. Burada atom ne kadar elinizde var bilmiyorum arkadaşlar. Bu rakamlar tamamen e, örnek amaçlıdır. Siz işte sıfır bir yapın diye bir şey söylemiyorum. Kimin gücü neye yeterse, ama garanti airdroplar için toplam atom miktarı E, minimum yirmi on olması gerekiyor. Toplam Osmo miktarı, kitli miktarı arkadaşlar validatörlere dağıtabilirsiniz. E, yirmi yirmi beş olursa kesinlikle airdrop kazanıyorsunuz. Ama dediğim gibi sıfır bir, sıfır işte iki, sıfır üç şeklinde atom kitlediğiniz takdirde de çok fazla airdrop e, beklemeyin. Bazen gelmeyebiliyor. E, daha önceki katılan arkadaşlar sıfır bir kitleyerek, atom kitleyerek, sıfır bir atom kitleyerek düşünün. E, çeşitli airdropları kazandılar. elli altmış dolar, belki yüz dolar kazanan arkadaşlar oldu ama artık airdroplarda e, şunu fark etti. Birçok kişi katıldığı zaman tabii ki eleme yapmaları gerekiyor ve o yüzden de atom miktarını, kitleme miktarını artırmaları gerekiyor. Şimdi örnek amaçlı ben buraya elli beş, sıfır elli beş atom kitledim. Ee, herhangi bir validatör seçebilirsiniz. Ben baştakini seçtim. Genellikle baştaki seçiliyor. S G bir falan seçiliyor validatör olarak. Validatör seçerken de birazcık dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her e, validatöre e, mümkünse şey yapmayın, kitleme yapmayın. Çünkü bazıları e, farklı olabiliyor. Dediğim gibi borsa e, validatörlerini seçmiyorsunuz. yüzde yüz komisyon miktarı yüzde yüz yazanları seçmiyorsunuz. Ve yüzde sıfır olanları seçmiyorsunuz. Şimdi Confirm butonuna tıkladıktan sonra bir, bir iki tanesini daha e, atom kitlemeyi göstereyim. Da bahsedeyim arkadaşlar, bakın burada toplam atom miktarınız, toplam kitlenmiş olan atom miktarınız yazar. Buradaki işte beş, on, yirmi, yirmi beş olduğunda çeşitli validatörlere kitlemiş olduğunuz toplam atom miktarı yirmi ve üzeri e, garanti airdrop alıyor. Bunun bilgisini vermiş olayım. Tabii ki Cosmos miktarında da yine Cosmosis kısmında da yine toplam arkadaşlar yirmi ve yirmi üstü olanlar e, garanti airdrop alıyor. Bunun bilgisini vermiş olalım. Şimdi farklı bir stake e, butonuna tıklayarak farklı validatör seçelim. Bir tane daha göstereyim. Evet, buradan geldiniz, dediğim gibi borsaları seçmiyorsunuz. yüzde sıfır olan, yüzde yüz olanları seçmiyorsunuz. Ben buradan bir tanesini daha seçmek istiyorum. Şöyle hemen bir bakalım. Bakın yüzde dokuz nokta beş. Yani bu ideal. Bunu da seçebilirsiniz. Tabii ki isteyenler bunu da seçebiliyor. Ee, hangi validatörü seçmek istediğiniz tamamen size bağlı. Dediğim gibi neleri seçmeniz gerekiyor? yüzde sıfır olanları seçmiyorsunuz. Borsa validatörlerini seçmiyorsunuz. yüzde yüz olanları seçmiyorsunuz. Ee, benim buraya yazmış olduğum rakamlar tamamen temsili arkadaşlar. Ben buraya işte örnek veriyorum sıfır bir e, atom kilitliyorum diye siz de sıfır bir atom kilitlemek zorunda değilsiniz. Kimin neye gücü yetiyorsa. Tabii ki buraya e, on atom kilitleyen de olabilir. Buraya sıfır beş atom kilitleyen de olabilir. Biz e, gelecek airdroplardan sadece kazanç elde etmeye çalışıyoruz. Bizim amacımız bu. sıfır beşte buraya kilitleyelim.
Evet, bu kısmı gösterdim. Şimdi e, Cosmos Hub kısmında bunu gösterdikten sonra burada iki tanesini yararlanabiliyorsunuz. E, uygulama üzerinden diğerleriyle ilgili bir işlem yapamıyorsunuz uygulamada arkadaşlar, ama yapmak istiyorsanız Kiwi Browser üzerine Keplr cüzdanını kuruyorsunuz ya da import ediyorsunuz. Daha sonrasında diğer işlemleri Juno, mesela Juno Swap var. Juno, e, elinde Juno tutanlar, Juno kitleyenler e, çeşitli airdroplardan kazanç elde edebiliyor. Şimdi buraya nasıl e, Osmo tokeni göndermemiz gerekiyor ya da nasıl Osmo tokenine sahip olmamız gerekiyor? Bunun için yapmamız gereken şu: alt kısımda yer alan dünya ikonu var arkadaşlar. Dünya ikonuna tıklıyorsunuz. Osmosis yazan kısma geliyorsunuz. Buradan Osmosis'in D E X kısmına bağlanmış oluyorsunuz. Hani biliyorsunuz ki swap yapabilmemiz gerekiyor. Elimizde atom olacak. Belirli bir miktar atom göndermemiz gerekiyor. Bakın şu anda atom miktarım sıfır. Normalde benim Cosmos Hub tarafındaki atomum var. iki tane, üç tane, her neyse ne kadar atomunuz varsa orada görünüyorsa, burada görünmüyorsa bunun sebebi şu. Menü kısmına geliyorsunuz. Menü kısmından da arkadaşlar Asset butonuna tıkladıktan sonra buradan menüden arkadaşlar Deposit kısmına tıklıyoruz ve e, Cosmos Hub ağında yer alan atomlarımız şurada görünür. Bakın şurada hemen sıfır yazan yerde biraz bekleyelim, atomlarımız görünür ve buradaki atomlarımızı bizler buraya e, buradaki cüzdanımıza göndermek isteriz. sıfır nokta işte örnek veriyorum sıfır nokta bir tanesini ya da sıfır nokta ya da sıfır şöyle bir tanesini de gönder, gönderebilirsin. Deposit kısmına tıklıyorsun. Atomu e, buraya gönderdikten sonra Osmos alman gerekiyor swap yapıp. Swap yaptıktan sonra Osmos aldıktan sonra Osmos'ları bu sefer kilitliyorsun. Biraz önce atom kilitledik, bu sefer Osmo tokeni kilitlememiz gerekiyor. Çeşitli airdroplardan faydalanabilmemiz için. Umarım anlaş-, anlıyorsundur. Birazcık garip gelebilir. Ee, yani farklı bir işlem yap-, yaptığımızı düşünebilirsin ama e, şöyle düşün. Trust Wallet cüzdanındaki PancakeSwap'ta nasıl swap işlemi yapıyorsan e, ya da Solana ağında herhangi bir sitede nasıl swap yapıyorsan, elindeki kripto parayı işte Solana'ya çeviriyorsan burada da o şekilde düşünebilirsin. Evet, tekrardan bakın buraya trade kısmına geliyorsunuz. Trade kısmından atomlarınızın bir miktarı ne kadar maksimum yapabilirsin ya da sıfır nokta beş e, atomu işte Osmo tokenine çevirebilirsin. Mesela bir atom iki nokta doksan dokuz Osmo'ya karşılık geliyor arkadaşlar. Bir tanesini swap yapalım. Evet, Osmo tokenlerimiz confirm diyoruz. Tüm fee ücretlerini atom e, ağından ödüyorsunuz arkadaşlar. Tamam.
Evet, elimizde ozmolarımız olacak. Şimdi burada sıfırlandı. Buraya birazdan geçecek arkadaşlar. Transaction e, success, yani başarılı dedi. E, onayı aldı. Birazdan Osmo tokenlerimizi şimdi cüzdanımızda göreceğiz. Bu, bu kısma geliyorsun. Bu sefer elindeki Osmo tokenlerini kitleyerek kazanç yapıyorsun. Buradaki staking kısmı da işte örnek veriyorum yirmi yirmi beş tane Osmo tokeni olduğunda çeşitli airdroplardan hak kazanabilirsin. Peki biz bu airdropları nereden haberimiz olacak derseniz Telegram kanalına muhakkak gelmenizde fayda var. Onun dışında çeşitli gruplar ve kanallar var arkadaşlar. Çeşitli Twitter hesapları var. O hesapları muhakkak e, takip etmeniz gerekiyor. Ba- bunların bazıları yabancı, bazıları Türk. Ee, şimdi stake butonuna tıklıyoruz. Geldiğini düşünün. Ozmoların geldiğini düşünün. Buradan da yine dediğim gibi hangi validatörü seçerken e, dikkat etmeniz gereken şu. Arkadaşlar yüzde sıfır olmaması gerekiyor. yüzde yüz olmaması gerekiyor ve yine borsa olması e, olmaması gerekiyor. Tamam. Bunu seçmek istedim. yüzde beş ideal, benim için önemli. Önemli olan kısım bu. Ne kadarını, Osmo'nun ne kadarını buraya bağlamak istiyorsun? İstersen maksimum diyebilirsin. İstersen hepsini kilitleyebilirsin bu validatöre. Ee, şöyle stake yaparak hepsini kilitleyebilirsin. Tamamen sana bağlı. Dediğim gibi elindeki toplam Osmo miktarı, kitli Osmo miktarı ne kadar yüksek olursa, toplam atom miktarı ne kadar yüksek olursa airdrop kazanma şansın o kadar yüksek olur. Evet. Şimdi arkadaşlar Uplink diye bir e, Twitter hesabı var. Bakın Discord, YouTube kanalı vesaire, bunları da buradan takip edebilirsiniz. Cosmos ağında olan airdroplarla alakalı bilgiler içeriyor. E, bakın mesela herhangi bir airdrop olursa bununla alakalı bir bilgi geçiyor size. Bu hesabı muhakkak takip edin. Mesela şuradan e, çok yakında diye şöyle çeviri yaparak artık çeviri yapabiliyorsunuz. Ee, Cosmos, E V M Cosmos çok yakında. Bununla alakalı bir projeyle alakalı, proje güncellemesiyle alakalı bir bilgi olduğunda Uplink size haber veriyor. Bununla alakalı yine dediğim gibi farklı e, siteler var, farklı şeyler var. Onları da takip etmeniz gerekiyor. Şimdi bu video biraz uzamasın arkadaşlar. Onlarla alakalı yine ilerleyen zamanlarda video çekeceğim. E, bu üçüncü videomuz oldu. Dördüncü videomuz da çok yakında gelecek. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.